Merhaba sevgili ebeveynler. Her okul yılından önce, okul yılı başlamak üzereyken kendi ailemizde uyguladığımız ve bize, çocuklara okul dönemine geçişe çok iyi geldiğini düşündüğüm, sizin de uygulamanızı şiddetle tavsiye edeceğim çok güzel bir şeyden bahsedeceğim. Okula hazırlık için aile toplantıları. Şöyle düşünebilirsiniz bu konuyu. Çocuk yaz sürecinde rahat, uyku saatleri esnemiş, ekran zamanı esnemiş, kurallar esnemiş ve artık bir döneme giriyor. Duygusal olarak kendini regüle etmesi gereken, fiziksel olarak kendini zorlaması gereken, bilişsel olarak öğrenmeye açılması gereken, kendini ittirmesi gereken bir döneme giriyor kısacası. Böyle bir döneme girerken biz onu nasıl o döneme hazırlıyoruz? Bu kısım çok önemli. Burada yapabileceğimiz en tatlı hem de en keyifli şeylerden bir tanesi aile toplantısı. Eğer eşiniz bu konuda sizi destekliyorsa eşinizle birlikte, eğer sadece bu konuyu siz önemsiyorsanız problem değil. Siz ve çocuklarınızla birlikte aile toplantısı yapmayı lütfen ama lütfen azımsamayın. Aile toplantısında çocuklar ne öğreniyorlar? Pozitif disiplin bize şunu öğretiyor. Çocuk büyüdüğünde biz her okul yılında okul başlamadan bir araya gelir, birlikte oturur, konuşur, heyecanlanır, hazırlık yapar. Ne almamız gerekiyor, neye ihtiyacımız var, bunları konuşur, heyecanımızı paylaşır, kaygılarımızı paylaşır. Okula öyle başlardık. Bir çocuk için, bir yetişkin için gerçekten hayatının gelişim sürecinde çok önemli, doygun olacağı bir noktadır burası. Lütfen onun hayatına etkisini fark edin ve bu uygulamayı okullarınız mümkünse başlamadan, eğer başladıysa, çok ilerlemediyse yine de okul başlarında yapabilirsiniz. Peki nedir aile toplantısı? Gelin birlikte konuşalım. Okul başlamadan önce çocuklarla bir araya gelerek mümkünse biz bunu pozitif ebeveynlik eğitiminde ayrıntılarıyla konuşuyoruz. Orada bunu sadece okul için değil, aile toplantısı başlığı altında bütün zamanlar, yani her hafta mümkünse aileyle bir araya gelip yapacağımız bir aktivite, yapacağımız bir değerlendirme olarak konuşuyoruz. Bir aile klasiği haline getirmeyi şiddetle tavsiye ediyoruz. Bu ayrı bir konu. Orada aile toplantılarını genişçe anlattım. Ebeveynlik eğitiminde olan arkadaşlarımız oraya gidip bunun bütün ayrıntılarını dinleyebilirler. Ben burada en azından ilk defa duyanlar için nasıl yapabileceklerini ve yaptıklarında onlara nasıl bunun bir dönüşü olacağını ifade etmek istedim.
Birincisi, bu toplantı bir araya geldiğimiz gergin, stresli, konuşalım da bitsin diyeceğimiz bir iş toplantısı değil. Oraya keyifle, oraya elimizde kağıt, kalemle, oraya, bunlar önemli maddeler, masaya çocukların ve bizim atıştırmaktan, yemekten hoşlanacağımız birkaç çeşit hazırlıkla masaya oturarak çocuklarla keyifli bir sofra başı, masa başı muhabbetle başladığımız bir toplantı. Şöyle düşünün, empati yapın. Okul dönemi başlıyor, kaygılarınız var. Arkadaşım olacak mı? Annemden ayrılacağım küçükler için. Yalnız ben ne yaparım orada falan. Büyükler için beni içlerine alacaklar mı? Yeni insanlar var. Beni kabul ederler mi? Öğretmenim acaba nasıl birisi falan. Bunları düşündükleri bir dönemdeler. Ve kendinizi o dönemde hayal edin. Anneniz ve babanız diyor ki, çocuklar hadi gelin aile toplantısı yapalım. Hadi gelin okula hazırlığı konuşalım birlikte. Koşup gelirsiniz, bir bakıyorsunuz ki masa bir şeylerle donatılmış. Herkesin yüzünde bir tebessüm, ellerinde kağıt, kalem. Oo, önemli bir şeyler oluyor burada. Okul dönemim dolayısıyla beni önemsiyorlar burada. Benim derdimle dertleniyorlar burada. Benim ihtiyacımı görüyorlar burada. Çocuğun hissettiği duyguları bir hayal edin. Sadece bu masaya davetle bile. Masaya geldi. Atıştırmalıklar masada. Biraz muhabbet ettik. Ve burada mesela bu hafta yaşadığın en komik şey neydi diye başlayabilirsiniz. Hadi bir tane fıkra soralım mesela. Fıkrayla başlayabilirsiniz. Bir tane tekerleme söyletmeyle başlayabilirsiniz. Bir tane soğuk espriyle başlayabilirsiniz. Birer tane. Bunun gibi böyle bir ısıtmayla o masa çok daha şen, şakrak bir hale artık içine girilip ciddi konuların konuşulacağı ve kararların alınacağı bir ortam haline gelir. Bunu yaptıktan sonra ısındık ve muhabbet etmeye başladık. Burada şunu tavsiye ediyorum. Bir araya geldik. Birimiz mutlaka not tutmalı bununla ilgili. Mümkünse çocuklar kendi notlarını tutabilirler. Buna gelişim süreçleri el veren çocuklar için. Ve çocuklara şunu soruyoruz. Canlarım, okul döneminiz başlıyor. Okul ihtiyaçlarınızı konuşalım mı?
Herkesin olduğu ülkeye göre değişebilir. Mesela benim olduğum yerde okul dönemi başlamadan önce kocaman bir liste okul ihtiyaçlarını bize gönderiyorlar. Onlarla anlaşıyoruz. Geliyoruz, diyoruz ki evde geçen seneden, evveli seneden, evveli seneden aldıklarımız hala eskimemiş. Kullanabileceğimiz neler var? Bunu kullanmak ister misin? Yeni mi almak istersin? Bunu mu kullanmak istersin? Bu seçeneği de onlara verip mümkünse bir şeyleri, doğaya da iyi bakmak vesaire bir sürü mesajı bunun içine ekleyebilirsiniz. Mümkünse evdekileri kullanmalarını teşvik edebilirsiniz. Yeni alma ihtiyaçlarını karşılamak için de tabii ki bazılarını da yeni alabilirsiniz. Ne alınacak? Senin okul dönemine başlarken neye ihtiyacın var? Onları konuşuyoruz. Aa şu, aa bu. Tamam, bunları halledelim. Senin neye ihtiyacın var? Benim de bunlara. Tamam, o zaman bunun için ne zaman alışverişe gidelim? Ya da bunun için ikimiz gidip ofise ya da işte kitaplığımıza bakalım mı? Evde neler var? Gibi bir planlama yapıyorum. Bakın kocaman bir insan var gibi karşımızda. Sen şöyle yap, ben alırım onları falan. Böyle değil. Birlikte onları da işin içine dahil ederek. Sonrasında okulla ilgili sorumluluklarını konuşabiliriz. Çocuklar, okul başlıyor. Normalde yaz olduğu için birçoğumuz belki böyle yapıyordur. O saatler esniyor. Okul dönemi geldiğinde uykuyu iyi almalıyız ki sabah iyi uyanalım, günümüz çok güzel geçsin. O yüzden uyku saatlerini okul başlamadan yavaş yavaş indirmekte fayda var. 10.30'da yatıyorsa çocuk, ne dersin? Bakın yine aynı yere geldik. Ne dersin? Okul saatlerine vücudumuzu alıştırmak için biraz yavaş yavaş saati geriye çekmemiz gerekiyor. Sen ne dersin? İtiraz edebilir, hayır diyebilir. Orada bunu konuşabiliriz niye olduğunu. Ama şunu demiyoruz, dikkat edin. Okul zamanı geliyor. Uyku saatinizi biraz geri alalım mı demiyoruz. Okul zamanı geliyor. Uyku saatinizi biraz geri almamız gerekiyor. Ne düşünüyorsun? Sen ne dersin? Burada net almamız gerekiyor. Sen 10 mu dersin, 9.30 mu dersin? Sana bunu soruyorum. Alıp almayacağımızı sormuyorum. Bu böyle aslında sınırları çizerken bizim de fark etmemiz gereken önemli bir nokta. Uyku saatini konuştuk. Okula hazırlık için ihtiyaçlarını konuştuk. Ardından okulla ilgili gitmek istedikleri sporlar, bu dönem yapacakları sporlar, onları heyecanlandıran şeyler. Bu dönem sen ne yapmak istiyorsun? Belki bir müzik aleti çalmak istiyor, okuldaki bir klaba katılmak istiyor vesaire. Her birini orada konuşabiliriz. Önemli olan çocuklara söz hakkı verip Onların isteklerini dinleyip hepsine evet demek zorunda hiçbir zaman değiliz. Fakat dinlemekten sorumluyuz. Onları dinleyip kendi fikrimizi ve çerçeveyi ifade edip ortak bir karar alıp o toplantıyı yavaşça bitirmeye doğru gidebiliriz. Burada ödev sorumluluklarını hatırlatabiliriz. Ekran zamanı yazın daha genişlemişti. Şimdi onu okul saatine uyarlamamız gerekiyor. Yazın 1,5 saat yapıyordunuz ya da bir saat koymamış olabilirsiniz. Yazın geniş bir zamanımız vardı. Şimdi bunu tekrar bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Düşünsene, şöyle bir soru sorabilirsiniz. Saat 2'de 3'te eve geliyorsun. 9'da yatıyorsun. Akşam yemeği bunun içinde. Diyelim ki oradan da bir saat gitti. 2 ile 8 arası sadece 6 saatin var. Bu 6 saatte, bu 6 saatin kaç saatini ekran başında geçirmek istiyorsun? 6 diyebilirler. Biraz böyle orada farklı şeylere de girebilirler. Yine de şunu unutmayın. Bunu onlara söylediğinizde bir yerlere bu dokunacak. Koca günüm var ve bunun 6 saati sadece benim özgür olabileceğim saatler ve ben zaten okulda oturuyorum, gece de uyuyorum. Bir de ekranın karşısında oturarak günümü mahvetmek istemiyorum. Evet, izlemek istiyorum. Evet, çok eğleniyorum oynarken ama enerjimi de kullanmak, oyun oynamak istiyorum. Arkadaşlarımı görmek istiyorum. Annem babamla vakit geçirmek istiyorum. Bazen kardeşimle vakit geçirmek istiyorum. Gibi gibi. O yüzden bunu ona hatırlattığınızda merak etmeyin, o derinde bir yerlere muhakkak dokunur. O çocukta bir içten içe bir düşünme sirkülasyonu başlatır. Bunun gibi çocukla bunları konuşup birlikte ortak karar verip toplantıyı bitiriyoruz. Toplantı bitiminde de ailecek bir oyun oynuyoruz. Bunu lütfen atlamayın. Ailecek bir oyun oynayarak toplantıyı bitiriyoruz. Ne oynamak istiyorsanız. Mümkünse onlar seçebilirler. Birlikte karar verebilirsiniz. Bu oyun çocuklarda şunu bırakacak. Bir araya gelmek, ihtiyaçlarımızı konuşmak, kararlar almak, sorumluluklarımı hatırlamak, ne kadar hoşuma gitmese de, ama bir yandan da ne yapacağımı net görebilmek, ihtiyaçlarımın karşılandığını, karşılıksız karşılandığını bilmek ve yeni bir döneme geçişte anne babamın desteğini hissetmek, bir de sonunda onlarla eğlenmek. Böyle bir okul dönemine hazırlık çocuğa sizce iyi gelmez mi? Çocuğun donanımlarına, çocuğun gelişimine, çocuğun okula girişine iyi gelir mi, gelmez mi?
Bunu siz biraz zihninizde düşünün, planınızı yapın, eşinizle paylaşın ve lütfen çocuklarınızla bu rutini yaparak okul öncesi bir aile toplantısıyla çok yumuşak bir şekilde çocukların geçişini ve sizin de bunu izleyişinizi göreceksiniz. Kolaylıklar diliyorum. Hiçbirisi kolay işler değil. Ebeveynlik bu hayattaki belki en zor şeylerden bir tanesi. Şunu biliyoruz. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Kusursuz değiliz. Hiçbirimiz her şeyi bildiğimizi düşünsek bile hatasız, yanlışsız çocuk büyütemeyiz. Önemli olan bildiklerimizi uygulayabildiğimiz, uyguladığımızdan da şöyle güzel yaptım deyip kendimize bunun da haklı gururunu verip biraz şöyle sırtımızı sıvazlayıp iyi bir ebeveynlik yaptığımıza, bunu yapmak için emek verdiğimize o krediyi de vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Eğer bu ve benzeri konularda ve pozitif disiplinle ilgili önemli ipuçlarında haberdar olmak, bunlarla hayatınızı şekillendirmek isterseniz kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.